Bize savaş ilan ediyorsan biz de daha güçlendik. Bak hatta Large Apple'ımız bile var. Bizim G-Man'imiz bile var. <gasps> Eyvah, onların G-Man'i var. Şimdi ne yapacağız? Pardon şey G, G-Melon'ları var onun. G-Melon'ları var. Ne yapacağız bunu? Şimdi sizi öldürdüm. Hayır yapma sakın. Sakın. Aa, ben öldüm. Eyvah, tek başıma kaldım. Ne yapacağım? Şimdi öleceksiniz lan. <laughs> Heh, bu ses de ne? It's my oldest sign. It's my older, be careful. Help me the time design. Eyvah, Apple Titan geldi. Şimdi seni öldüreceğim ulan. Ah neredeyse ateşe basıyordum. Ölsene. Oh. Ee, hadi nerede kaldı bu parazit? <laughs> Ben parazitim. <laughs> Ben parazitim. <laughs> Aa, aa, ne oluyor bana? Lan, lan, ölüyorum. Ehehe, oh canıma değsin. Ne güzeldi parazitlendi. <laughs> Berlin, Moscow, country. What is the summer dance?
T- t- Titan Apple İ- iyi misin? O çok iyi. Şimdi seni Sesi ne oldu bunun? Hayır. Aa! Hayır. Oh, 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 hi there. Welcome to my workshop. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Vallahi ben de bilmiyorum dostlar. Al. Şimdi sizi öldüreceğim. Eyvah, parazitlendim. Parazitlenmişti bu diğer bölüm. E, pardon şey bugün. Şu paraziti çıkarmam lazım. Oh! Elimi kanattın seni hınzır. Oh. Şimdi o parazit olmazsam adam değilim ben. Öleceksin lan şimdi. Au! İyi misin? İyiyim iyiyim. Şimdi sizi öldüreceğim. Hadi git bakalım. Seni gidi parazit. Allah'ım geldi.
Eyvah, Apple Titan kriz geçiriyor. Roar! Düzeldi sonunda. Ha? Beyler, yaptığım yaptığım kötülüklerden dolayı özür dilerim. Yani size saldırmak istemiyordum parazit yüzünden. No, olmaz Titan. Titan Apple. Sonuçta bu bir ufak bir kazaydı. Evet. Ufak bir sorundu yani. Evet. Neyse ki senin yardımın, neyse ki senin yardımınla Large Apple. Yoksa ben parazitlenirdim. Evet. Şimdi seni upgrade odasına götürelim de upgrade'len. Tamam. Şu an upgrade'leniyor muyum? Evet, upgrade'leniyorsun. Tamam, upgrade'lendin. Hmm. Sadece çekirdeğin upgrade'lendi. Üz- üzgünüm. Aa, hadi ama dostum, neden ya? Çekirdeğin upgrade'lendi çünkü, evet, çünkü daha güçlü olman için. Ah, kim bana vurdu? Dikkat edin, odamızda birisi var. Zzz, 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 zzz. Işığa ne oldu? Ol bunu. Beyler, ışık patladı, dikkat edin. Her an düşman olabilir. Evet, şimdi öldürme zamanı. Hey, karanlıkta kimin olduğunu biliyorum, dikkat edin. Lan sen nereden gördü? Aa! Oh! Hmm, senin gece görüşü özelliğin mi var? Evet. Benim de var ama şey yirmi dört saatlik. E bir gün Allah Allah, güzel. Benim hiç yok. Oğlum sizi elimize elime bir geçirirsem hiç şey olmaz. E. Neyse artık şu şeyden kurtulma vaktimiz geldi. Ama o, ama o yaprak senin için çok önemli.
Zaten şekil vereceğim. Ha tamam. Bir an korktum ben de. I'm alive. Where to I? You went that hey. That's the machine. I killed me. Will the duration die tonight? I'm alive. O bence çok şekil oldu ha. Bence de. Neyse böyle de olur. Ya da direkt kaldıralım şunu ya. Neden? Z, z. Titan dikkat et. Ne oldu lan? Oh! Ee, ışık patladı ya şey. Duyu düştü. Titan iyi misin? İyi, kafam iyi. Yaprağım niye uçuyor? Ha. Lan bu hala yanıyor mu? Oğlum adamın cesedi bile yanıyor. Bu ne ya? Oğlum cesedi, oğlum ceset geçti, iskeleti geçti. He, kusura bakmayın. E, e, e. Lan neresi ne oldu? Neyse hadi melonlarla savaşımız var. Dün dün dün.